Evet, devamını buradan bekleriz. Aynen. Oraya geldik. Oraya sıçacağız. Sen pencereni açtın diye, pislikleri kaldırdın diye, Hureyre geliyor diye. Arkadaki apartmandaki Hureyre kulu iftiracının hayvanları o çimenle örteceğiz. İlla ki oraya sıçacak. Hureyre. Sineğimizle. Özdemir Bey. Ey Özdemir Bey. Ya bak şu arkada bana dava yüklemeye çalıştılar. İftira attılar. Kedi öldürmüşüm diye. Kedilerini gönderiyor buraya sıçmaya gözümün önünde. Bir konuşur musun o arkadaki apartmanla be? Aha.
Oğlum sen zaten komşun, söyleme ona be.
Niye buraya geliyor bunların hayvanları sıçmaya? Arkada boş arazi var.
Oğlum sen söyle.
Sen söylersin, ben de yayınlarım. Çıkın bakalım bakalım. Bunu da ters çevirmedin değil mi? O arı içeri girme arıcık. Eyvah, içeri girdi arı. Yusuf sinek toplanmasın diye neredeyse kaybolmuşlar. Pisliği kaldırdım. Yenisini döşüyoruz. Ya da rol. Ya da rol yapıyor be. Bakalım nerede bu pislik? Buradan örtmüş olamaz. Herhangi bir pislik göremiyoruz.
Sıçar rolü yaptı be. Tekrar. Hayvanlara sıçar rolü yaptırıyorlar. Görmüyor mu acaba? Nerede lan bu? Yok. Yemin ederim yok. Sıçar rolü yaptırıyorlar hayvanlara be. İnsanı gaza getirmek için. Şeytanı millet bunlar be. Burada mı acaba? Yok. Burada da yok. Yok. Hayvan sıçar rolü yaptı. Oo. Dışarı çıktı biraz, operasyonu başlatıyoruz. Gösterdiğim yerden. Evet, biraz kavga edeceğiz. Aynı kedi ve yeni bir kara kedi. Her zaman penceresinin karşısında. Sırtını döndü. Miau. Illuminati poop juggling. Bu da dün ta caddenin sonunda gördüğüm kedi. Nereye ait belli oluyor. Illuminati göt juggling. Cat juggling. <laughs> Bana bakıyor. Aynen böyle devam edecektir bu şeytan. Herhangi bir gösteri yok. Fakat dün akşam namazında avlama operasyonu yedik.
Buyurun başlatıyoruz. Biraz kuşlara yem, bir sigara içeceğim. Tahminen hiçbir olay olmayacaktır. Umarım. Bismillahirrahmanirrahim. Yem attık. Kapının tıkırtısını duyar duymaz. Sinek. Birkaç sinek var. Bok işareti. Uyuşturucu etkisi yaptı mı? Evet. Hareket etme zamanı. Güneşin pozisyonuna bakılırsa dünden daha geç bir zamanda çıkıyoruz. Toz sinek de kendini gösterdi. Böyle ayak bileklerime doğru. Evet. Rahatladık. Kesinlikle hiçbir terslik olmayacaktır. Fakat pislik vardır. Sineklerden belli. O yüzden bu bölüm kısa sürecek. Dün çıktığımda gördüklerim ek olarak konulacak bu videoya. Bu videoların ters veya yan yatması da sona erecektir. Her şeyleri gibi açığa çıktıktan sonra. Kuşlar aniden kaçtı. Etrafta ise hayvan yok. Neden kaçtılar acaba? Çıkıp bir kontrol edelim. Rahatsız olma. Sinekçik.
Poşet. Tek tük sinek eskiye göre şükür. Fakat hepsi panjurumuzda, penceremizde. Pencere açamayacağız. Pislik, sineklerin geldiği yer. Tek bir tane mi? Hayır, bu noktada da her zamanki noktalardan böyle pislikle sinek yaydıkları belli oluyor. 2 hafta oldu. Çocukların oynadığı alanda göremiyoruz. Burada geri çekildiler. İşaretler hala duruyor. Birkaç hayvan gösteriyorlar çıktım diye. Bir tane daha fırladı, 3 oldu. Şimdi buradan böyle parmaklarımda sayacak kadar sinek var. Eskiye göre şükür. Simsiyah ediyorlar. Bir pencereyi açsak adresleri belli. Evimizin içi. Bu narkobat özeli aynı noktalara pislik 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 20 senedir yaşıyoruz. Hepsi sinek için plase noktaya. Sinek ve kabız için. Özellikle akciğer kanseri için. Ve Romanya'daki örneğinden biliyoruz ki pislik büyüsü, bu büyü. Dünkü videoda gördüğüm kelle de öyle. Ve pisliği ayette yazdığı gibi uzaklaştırdığım için bu sinekler de yok olacaktır. Bunu yapmanızı öneririm. Sinekleri gördünüz mü? Bilin ki pislikten çıkıyor. O Hureyre. Bak, dünkü zamandan çok çok değişik.
Zaman kedisi de beraber şaşmaz. Masumca ne yapıyor orada lan? Bir şeyler kasıyor. Yalanıyor ve temizliyor. Kendini temizliyor. Kedicik. Git iftiracı ananın oradan. Hadi. Git orada temizlen bak. Git iftiracı ananın sülalenin balkonunda temizlen. Hadi. Yürü. Hadi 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 hadi. <laughs> Kedi fare oyunu oynuyor. Orhan Seyfi. Evet, pes yok. Gaza getirecek be. <laughs> Yusuf bir şeyler at, videoya çekelim. Pişt, kaybol. Hadi. Hadi. Pişt, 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 pişt. Yürü. O ağaç. Ağaç koyduk buraya. İyi çekim oldu mu lan? Aynen söylediğim gibi. Pisliği temizledik. Tek tük kaldılar. Evet, defol buradan kedicik. Kuşları yemek yiyecek. Evet, kapatıyoruz. İtin geri gelmesini beklemeyeceğiz. Hayırlı sabahlar. Evet, devamını buradan bekleriz. Aynen. Oraya geldik. Oraya sıçacağız. Sen pencereni açtın diye, pislikleri kaldırdın diye, Hureyre geliyor diye. Arkadaki apartmandaki Hureyre kulu iftiracının hayvanları o çimenle örteceğiz. İlla ki oraya sıçacağız. Hureyre. Sineği besle.
Özdemir Bey. Ey Özdemir Bey. Ya bak şu arkada bana dava yüklemeye çalıştılar. İftira attılar. Kedi öldürmüşüm diye. Kedilerini gönderiyor buraya sıçmaya gözümün önünde. Bir konuşur musun o arkadaki apartmanla be? Aha.
Oğlum sen zaten komşun, söyleme ona be.
Niye buraya geliyor bunların hayvanları sıçmaya? Arkada boş arazi var.
Oğlum sen söyle.
Sen söylersin, ben de yayınlarım. Çıkışımızı veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Avlamalarla karşılaşıyoruz.
Herhalde döner yapacaklar.
Bir tane daha ışınlanmış gibi damlıyor. Davacım.
Ben bunlarla ne yapacağım?
Görüyorsun çıktım diye aile boyu. Hala orada duruyor. Davaya doymadı be. Ayete uyuyoruz. Pislikten uzak duruyoruz. Kafatası çatlamış biri için gayet sağlıklı gözüküyor be. Sen ta buradan evimin orada ne yapıyorsun lan? Cevabı ben askerleriyim. Askerleriyim. Bir şekilde yönetiyorlar. Frekans mı? İçinde cin mi? Büyü mü? Bir şekilde yönetiyorlar. Ve daha ileriye gidiyor. Seni de tanıdık lan. Senin ne işin vardı benim penceremin önünde nara operasyonlarına. Sağ buradan. Ve pişmiş kelle. Çok sağlıklı hayvan için pişmiş kemik. <laughs> Ölüm fermanı veriyorlar. Evimin içi elhamdülillah bu aralar. Elhamdülillah. Bu peşimden geliyor be. Buraları da tanıyormuş.
Mermercininmiş be. Kedi besliyoruz bize bereket. Mermer mezar taşı. Türbede tek nöbetçi kalmış. Tesadüfen bir hayvanlı daha uzak duruyoruz. Tipe bak be, obez. Siz hayvanı besleyebildiği yetmiyor. Kendisi de semirmiş de semirmiş. Ekmek elden su gölden.